Milli Eğitim Bakanlığı'nın geleneksel oyunları öğretmeye yönelik hazırladığı Yüz Yüze Yüz Çocuk Oyunu kitabı yoğun ilgi gördü sayın seyirciler. İzmir'deki bazı okullarda öğrencilere kitaptaki eski sokak oyunları öğretilmeye başlandı. Çocuklar artık teneffüslerde seksek, yakan top, köşe kapmaca gibi oyunlarla eğleniyor.
Yağ satarım, bal satarım, saklambaç, yakan top, seksek, köşe kapmaca. Okul bahçeleri geleneksel oyunlarla şenlendi.
Dışarıdaki oyunlar bambaşka, çok daha güzel. Teneffüse çıkmak için çok sabırsızlanıyorum. Hatta hemen gelip burada oyun oynamak istiyorum.
Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanan Yüz Yüze Yüz Çocuk Oyunu adlı kitaptaki oyunlar okullarda oynanmaya başlandı. O okullardan biri de İzmir Gaziemir'deki Remzi Doğan İlkokulu.
Tabii ki geri dönüş çok güzel oldu. Bilgisayarda oyun oynamanın dışında da oyunlar olduğunu ve onları daha mutlu ettiğini e, ispatladık aslında çocuklarımıza. Bizler de çok mutlu olduk çünkü çocuklarımız çok mutlu.
Tablete daha çok bakıyordum. Bilmiyordum ama böyle güzel bir şey olduğunu şimdi öğrendim.
Onlar aslında dijital çağın çocukları, bilgisayar oyunlarıyla büyüdüler ama bu proje sayesinde geleneksel oyunları da öğrendiler. Şimdi teneffüslere sabırsızlıkla çıkıyorlar ve çok da eğleniyorlar.
Seksek oyunlarını sevdim. Teneffüslerde arkadaşlarımla seksek oynuyorum. Bazı bilmeyen arkadaşlarıma seksekleri öğretiyorum.
Bazen öğretmenler de öğrencilere eşlik ediyor.
Bu sayede biz de eski günlerimizi yad etmiş oluyoruz. Çünkü bizim için çok güzel ve özel bu oyunlar. Bu oyunlarla büyüdüğümüz için eğleniyorlar, zevk alıyorlar. Onlarla birlikte biz de eğleniyoruz.